Evet değerli dostlarımız, işte gördüğünüz gibi özenle seçtiği taşları demir borunun içine koyuyor. Ve güzelce eziyor arkadaşlar. Güzelce ezdikten sonra şöyle bir elekten geçiriyor. Gerçekten iyi ve güzel bir fikir. İşte bu şekilde içindeki ufak altın parçalarını görüyorsunuz. Ve cıvasını ekliyor arkadaşlar. Gerçekten ben bu videoyu izledim. Defalarca izledim ve çok hoşuma giden bir video oldu. Cıvasını ekledikten sonra güzelce karıştırıyor arkadaşlar. Ve harika bir sistemi var. Görüyor musunuz ya, ne güzel dönüyor be. Gerçekten vallahi hoşuma gitti arkadaşlar. Bu videoyu sizlerle için paylaşmak istedim. Size daha yararlı videolar için sağ alt köşeden beni takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Sizler için bulduğum tüm videoları paylaşacağım arkadaşlar. Evet, şimdi cıvayı görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, toprak gitti. Çünkü cıva altının içine çektiği için cıva altının boşa gitme, kumun içine gitme gibi bir şansı yok. Şu an altın cıvanın içine hapsolmuş arkadaşlar. Şimdi tülbentini aldı. Evet. Cıvayı içine döküyor arkadaşlar. Bakın hepsini döktü. Şimdi tülbenti güzelce sıkacak. Tabi e, sıktıkça e, cıva tülbentten aşağı gidecek ve e, biraz altınımız kalacak. Tabi içinde biraz e, cıva da kalıyor. Onu da e, ısıtarak bu şekilde cıvayı göndermiş olacak. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar, altınımız ve cıvamız biraz kalmış. Şöyle biraz sıktıktan sonra bakın biraz cıva gitti. Evet, hala ama içinde de cıva var arkadaşlar. Ee, bu cıvadan kurtulmak için de şimdilik neler yapıyor? Evet. Şöyle kepçesinin içine koyuyor arkadaşlar. Ve soba gibi bir fıçıyı delmiş. Oradan e, cıvanın e, cıvaya maruz kalmamak için içine koyuyor ve orada ısıtıyor arkadaşlar. Orada ısıttığı için e, cıva uçarak baca yöntemiyle dışarı gidecek. Kendisi maruz kalmayacak ona. Evet, cıva gitti arkadaşlar. Şu an gördüğünüz üzere. Evet, altınımız orada da kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar, böyle videoların devamını istiyorsanız sağ alt köşeden beni takip edin. Ben de sizler için yararlı gördüğüm her şeyi paylaşayım. Hem siz faydalanın hem herkes faydalansın arkadaşlar.